Aldığın her nefeste içine çektiğim ben olacağım. Seni düşündükçe ısınacak, ısınacak bulutlara çıkacağım. Sonra yağmur olup yağacak, üzerine akacağım.
Belki de seni beklemekti güzel olan, bir mum ışığında hatırlamak gözlerini. Fotoğrafınla uyumak geceleri, yastığından kokunu almak. En sevdiğin şarkıda sesine hasret yaşamak belki de. Yalnızlık ezim ezo deyince radyo, gözyaşlarına boğulmak. Gülüşünü hatırlamak hoyrat dakikalarda. Yüzünün gölgesini kazımak gözlerimden. Saçını okşamak yeşil çimlerin göğsünden. Ellerini tutmak yağmurla. Kokunu getiren rüzgara meftun olmak.
Ben ki belki yar aşkının esiriydim. Ben ki belki of sevdana serseriydim. Ben ki belki yar dermansız bir dertliydim. Sevdim amansız sevdim.
Yalnızlığı sevmek belki de. Sessizliğe kahkahalar fırlatmak derinden. Ahizesini kaldırınca telefonun sana ulaşamamak bile güzel aslında. Aradığınız aboneye şu an ulaşılamıyor diyor ya sekreter. Sanki başka zaman ulaşabilecekmişim gibi. Bunu ümit etmek bile güzel. Lütfen daha sonra tekrar deneyiniz sözünü duymak. Sinyal sesinden sonra yalnızlığımı bırakmak sana. Bembeyaz bir kağıda adını yazmak. Kirletmek kağıdı. Üstüne de çiziktirmek en sessiz ağıdı. Bir kalp çizmek mesela, ortasından geçen okun uçlarında baş harfler yazmayan, baş harfler çizmek, sonra, sonra ortasına kalp koymadan çakmağın yanık türküsünü dinletmek kağıda. Cayır cayır yanışını izlemek ateş uğruna, kalemime şikayet etmek seni. Mürekkebin dansına kavalye olmak.
Onunla beraber duygularını da akıtmak. Her gün aynaya baktığımda bir canın eriyip gidişine şahit olmak. Elden ayaktan olmak. Allah'a yalvarmak, ölmek için ve her an sana dönmeye hazır olmak. İki dudağının arasından dökülecek bir söze hasret yaşamak. Git artık demeni bile içinde yakınlanan en güzel şarkı yapmak. Bir sigara, bir sigara ve bir sigara daha yakmak. Adını kaderim koymuşken senin, değiştirip ecelim yapmak, seni seviyorum'a karşılık istemiyorum sözünü duymak. Biliyor musun? Belki de en güzeli bunları sana anlatmak. Anlarsın diye beklemek belki de. Ah etmek dışarıdan, içimden. Seviyorum ulan diye haykırmak. Gelmeyeceğini bile bile yollarını gözlemek yine de. Beklemek, beklemek ve beklemek. Geldiğini görünce yıkılmak da güzel be. Seni sevmenin sensizliği güzel her şekilde. Ağladım, sızladım, hatta zırladım şekeri alınmış bebeler gibi. Gelmedin, gel dedim gelmedin. Bundan sonra gelme, gelme istemiyorum. Seven insan ölüre inanmadım. Haklıydım belki de. Sevmedin, sevemezdin de. Ama şunu bil ki, ölü insan sevemez, gelme. Ölü insan sevemez, gelme, istemem.
Ben ki belki aşkının esiriydim ben ki belki sevdana serseriydim ben ki belki dermansız bir dertliydim, sevdim amansız sevdim.